Hocam, bir ilişkiye başlarken karşı tarafı tanımak için ne kadar zaman ayırmalıyız?
Aslında bunun belli bir süresi veya zamanı yok. İşin gerçek tarafı. Eski zamanlara bakalım, hani çıkma teklifi varken. İşte o zamanlar kişiler birbirini tanımak için bir değil belki beş defa buluşuyorlardı. Ve en sonunda tamam biz birbirimiz için varız ya da yokuz şeklinde karar alınabiliyordu. Fakat şimdi öyle değil. Şimdi insanlar ya çocukluk aşklarında çocukluk sevgililerini tekrardan buluyorlar. Ya internet üzerinden, sosyal medyadan date'lere yani buluşmalara çıkıyorlar. Bir oluyor, iki oluyor, üçüncüde bak bakıyorsunuz tamamen daha birbirlerini tanımadan sevgili olmuşlar. Böylece birbirlerini çok çabuk tüketiyorlar. E hızlı tükendiği için ilişki de hızlı tükeniyor. Sabırlar da hızlı tükeniyor ve ilişki bir anda bitiyor. Başladığı gibi bitiyor. Yeni bir sevgili arayışına gidiyor. İşte en büyük sıkıntı bu. Hızlı tüketmemek için ne ilişkiyi ne kendinizi. Karşı tarafı tanımak için zaman ayırın. Bu zaman belli bir süreç değildir. Bu zaman sizin onu tamam, bu benim sevgilim olabilir ya da ben bu arkadaşla ilişkiyi yaşayabiliriz dediğiniz zamana kadardır. Bunun için üç ay, beş ay veya bir hafta gibi bir zaman koymak mantık dışı. Dikkat edin, narsist ve toksikleri seçmeyin.